Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittekullaha ve ati'uh, innallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. قال Allah تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم Allah الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق Allah العظيم. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: الصوم جنة. Sadaka Resulullah ve netekabilullah kema kal. Aziz Müslümanlar, üç aylar, üç aylar derken işte Ramazan-ı Şerif de geldi çattı, gelecek birkaç gün sonra. Ama pazartesi günü Berat Kandili'dir, onu haberdar etmek istiyorum. Artık Berat Kandili münasebetiyle Ramazan'ın az kalmış olduğunu hepinize hatırlatmış oluyor. O on bir ayın sultanı olan, kitabımızda methü sena edilen, kıymeti değeri bize bildirilen Aleyhissalatu vesselam Efendimizin de Es-savmu cünnetun, oruç bütün kötülüklere karşı bir kalkandır ifadesiyle dinimizdeki yerini bile bulan mübarek Ramazan ayı geldi çattı. O itibarladır ki mümin kardeşlerim, önümüzdeki günlerde onu idrak edeceğiz. Ramazan ayının rahmet, bereket, mağfiret ve duygu dolu gölgesi bu halde üzerimize düşmüş bulunuyor. Zira tutulacak olan oruçları, kalkılan sahurları, iftar sofraları, teravihleri yanında diğer sosyal yönleriyle de Ramazan ayının tüm İslam alemi ve ülkemizde ayrı bir yeri vardır. Ülkemizde derken Müslüman ülkelerde de onları da kastediyorum. Aziz mümin kardeşlerim, o itibarladır ki bu güzel emirler bize hep Dinde bu güzel emirler bize hep şunu haber veriyor, hatırlatıyor. Bütün dini hükümlerin insanların yararlarına yönelik olduğu konusunda görüş birliği içindedir İslam uleması. Cenab-ı Allah'ın bize yapılmasını istediği şeylerde kullar için çok büyük faydalar, yasakladığı şeylerde ise çok büyük zararlar bulunmaktadır. Bu itibarladır ki örnek verecek olursak mümin kardeşlerim, çağımızın en büyük problemlerin haline gelen fuhuş, içki, kumar, faiz, hırsızlık, haksız yere adam öldürme gibi dinin yasakladığı davranışların zararını hangi akli selim sahibi reddedebilir? Gerçek şu ki Kuran-ı Kerim'de selim akla, ilme ve fıtrata aykırı hiçbir emir ve yasak da bulunmamaktadır aziz müminler. Onun için bize bu şerefi bahşeden, İslam ile bizleri müşerref kılan Rabbul Alemine hamdü senalar ediyoruz. Ve ondan duamız ve istirhamımız, yalvarış ve yakarışımız şudur ki, Ya Rabbi bize hidayet verdikten sonra bizi dalalete düşürme. Ya Rabbi bize hidayet verdikten sonra bizi delalet, dalalete düşürme diye duadır. Bu dua aynı zamanda Kuran-ı Kerim'de bize öğretilen dualardandır mümin kardeşim. Diğer taraftan yüce dinimiz koyduğu bu emir ve yasaklarla insanı yaratılış fıtratına uygun, sağlam iradeli ve sahip olduğu emanetlere sahip çıkan güvenilir fertler haline getirmeyi hedeflemiştir. Mümin, Müslüman zaten bu. Mümin inanan, Müslüman da eliyle, diliyle, her, her hal ve hareketiyle başkalarının emniyette olduğu, başkalarının ondan emin olduğu, eliyle diliyle başkalarına zarar vermeyen emin insan, güvenilir insan anlamına gelir. O itibarladır ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de bunu öyle ifade buyurmuşlardır. Dikkat buyurunuz. El müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi buyurmuştur. Müslüman eliyle, diliyle başkalarının emniyette olduğu kişidir. O halde mümin kardeşlerim tabiatıyla nasihat, nasihat, nasihat. Eddinun nasihat, nasihat ediyoruz. Çünkü bu camilerin fonksiyonu, işlevi, görevi bu. Bu mihraplar onun için yapılmış, kurulmuş. Bu minberler onun için, bu kürsüler onun için yapılmıştır, kurulmuştur. Çünkü insanoğlu zayıf yaratılmış.
Ve çeşitli tesirler altında kalarak kötülüğe de meyletme durumları olabilir, oluyor. Onun için bu kürsülerden, bu minberlerden değil mi bunları hatırlatmanın dini bir emir ve vecibe olduğunu da sizlere hatırlatıyor. Onun içindir ki İslam'ın bize yüklediği güzellik, yüklediği derken zor olan bir şey değil. İnsani görevler, İslami görevler bunlardır. Evet. Çünkü Cenab-ı Allah la yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Size Allah Celle ve Ala Hazretleri gücünüzün yetmediği hiçbir şeyi teklif etmemiştir, yüklememiştir, farz kılmamıştır, emretmemiştir. Bizi bizden daha iyi bilen Allah Celle ve Ala Hazretleri onun için namazı emrediyor, onun için orucu emrediyor. Ve orucunun, orucun tabiatıyla bugün tespit edilen ve edilemeyen birçok faydaları olduğunu da aşağı yukarı biliyoruz. Namaz öyledir. Diğer sair ibadetler ve emirler öyledir. Yasaklarda da insanlığın birçok menfaatleri olduğu için yasaklanır. O itibarla aziz mümin kardeşlerim, o hadise dönüyorum ve tekrar ediyorum ve düşünmemizi, bu hadis üzerinde düşünmenizi istiyorum. Hangi emir Cenab-ı Allah'tan gelmiştir de onun faydası yoktur diye, değil mi? Size sorarım. Hangi emir gelmişse gelmiş, mutlaka insanlığın faydası olduğu için gelmiştir. Kişilerin, fertlerin faydası olduğu için gelmiştir. Ne kadar da yasak varsa toplum ondan, fertler ondan zarar ziyan gördükleri için o Rabbimiz ve onun Habibi bu doğrultuda bizi yasaklamıştır. Yoksa hevasından o peygamber konuşmuyor. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى buyuruyor Rabbimiz onun için. O peygamber arzusundan, hevasından, kendi isteğine göre herhangi bir şey konuşmaz. Onun konuştuğu şey ancak ve ancak vahiydir. Yukarılardan ilahi, evet, taraflardan gelen emirlerdir. Bunu böylece bilmenizi istiyorum. O bakımdandır ki mümin kardeşlerim, işte sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de el es-savmu cünnetun. Evet, oruç kötülüklere karşı bir kalkandır. Sizden biriniz oruçlu olduğu bir gün, günde kötü söz söylemesin, kavgada etmesin. Ona birisi sataşır veya küfredir, küfrederse inni saimun, inni saimun, inni saimun desin.
Ben oruçluyum, ben oruçluyum, ben oruçluyum desin. Aziz mümin kardeşlerim, demek ki bu bir Ramazan ayı içerisinde güzel hasletler ve huylar kazanacağız. Ahiretimizi imar edeceğiz. Dünyamızı tamir edeceğiz. Taş taş yıkmaya çalışılan İslam binasını, evet, tam manasıyla dört dörtlük temsil etmeye çalışacağız. İşte bu budur. Böyle yapanlar kurtuluşa ererler mümin kardeşlerim. İnşallah önümüzdeki ayın on sekizinde Ramazan da başlıyor. Pazartesi gecesi de mümin kardeşlerim, evet, Ramazan'ın çok yaklaştığını, bir on beş gün kadar bir zaman geldiğini müjdeleyen bir gece. Berat gecesi. Mümin kardeşlerim, kısaca da Berat'tan Ramazan ve münasebetiyle kısaca anlattıktan sonra Berat'tan da bahset, bahsetmek istiyorum. Mümin kardeşlerim, Yüce Allah Celle ve Ala Hazretlerinin bize olan rahmeti sonsuz. Onun için mübarek günleri ve mübarek geceleri bize biraz daha ona yaklaşmak için, ona el açıp dua etmek için bize ihsan etmiştir. Şu mübarek cuma günü bunun için bize verilmiştir. Değil mi? Geçmiş ehli kitaptan olan Yahudilere, Müslüm ve Hristiyanlara verilen cumartesi pazar günlerinin yanında Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin buyurduğu üzere en mübarek, en hayırlı gün de ümmeti Muhammed olarak bize ihsan edilmiş. O gün de cuma günü. Cuma gününün faziletini anlatmakla bitmez. Cenab-ı Rabbul Alemin cuma namazı için fes'av ilâ zikrillahi ve zerul bey' alışverişinizi, ticaretinizi bırakınız. Allah'ı zikret, zikre camilere koşunuz. Hutbeyi vekar ile dinleyiniz. Bu camilerin kapılarında, sağında solunda hatip hutbeye çıkıncaya kadar yektubûnel evvele felevvel, birinci giren kişi, ikinci giren kişi diye melekler tarafından kayda alındığını unutmayınız. Bunlar benim sözüm değil. Kimin? Aleyhissalatu vesselam Efendimiz sözüdür. Onun için birinci geldi, ikinci geldi yazarlar. Ama her ne zaman ki hatip de hutbeye çıktığı zaman onlar da elinde yazdıkları defterleri, yazı malzemesi neyse şöyle onu kapatırlar. Ne yaparlar? Yestemi'ûne zikre. Hatibin hutbesini dinlerler. Emin olun bunu Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz haber veriyor.
Ben inanıyorum, sizler de inanıyorsunuz, bütün müminler de inanıyor. Bizim şu ibadetlerimize şahit olan o kapıda iki tane melek, bu hutbeyi, hutbeyi dinlediğini bize Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize haber vermiş. Yani şöyle desem acaba beni yanlış mı söylüyor dersiniz. Biz meleklerle omuz omuzayız. O bize bekçilik yapıyor ve şu anda dinliyor. Mübalağa yapmış oldum, hakikati söylemiş oldum. Belki de hakikati tam manasıyla ifade edemem. Ama benim söyledi, söyleyeceğim şey <clears throat> o değildir. Cenab-ı Rabbul Alemin bize, bize Ramazan ayı gibi ayları, Berat kandili ve sair kandiller gibi güzel kandilleri ihsan etmiş. Şu bir haftalık durumdan bulanan insan camilere koşarak ruhunu temizlesin, hutbeler dinlesin, vaazlar dinlesin, Kuran dinlesin de evet temizlensin, biraz pak olmaya çalışsın, tövbe ve istiğfarla meşgul olsun ve biraz daha kendine çeki düzen versin. Çünkü yol yakındır. Yol yakındır. Her zaman evet hesaba çekileceğimiz zaman gelebilir. Aramızdan bazı yıldızlar kayabilir. Genç demez, er, ihtiyar demez, kadın demez, zengin demez, padişah, kral demez. Çünkü onun hükmü evet kesindir. Hiçbir can bundan masum kılınmamıştır. Sadece evet baki ve ebedi olan, muhallet olan odur. İşte bu anlayış içerisinde camilere geliyoruz, camileri dolduruyoruz, el açıyoruz, dua ediyoruz, namaz kılıyoruz, hutbe dinliyoruz, vaaz dinliyoruz, Kuran dinliyoruz. Ve böylece istikametimizden sapmaya, evet sapmamaya çalışıyoruz. Zaman zaman bizi şu bu şeytan meytan veyahut da nefs aldatılmış olabilir diye tevbe ve istiğfarla Cenab-ı Mevla'ya dönüyoruz, yalvarıyoruz. O itibarladır ki idrak edeceğimiz, idrak edeceğimiz önümüzdeki kandil de aynı anlayış içerisinde bize ihsan edilmiş olan ve bu gecede beratların dağıtıldığı bir gece olduğunu unutmayın. İhya edelim. Ferdi olarak veyahut da cemaat halinde camilerde bunu ihya etmeye çalışalım. Ve şuurlanalım, şuur sahibi olalım, bilinçlenelim. Bu anlayış içerisinde olalım müminler. Tek kurtuluş budur, bundan başka kurtuluş yok. Yol varsa olur, bilmiyorum başka çıkan yol. Denildiği gibi müminler İslam'dan başka, Müslümanlıktan başka bir başka çıkar yol yoktur.
Seni, beni, bütün insanlığı kurtaracak olan İslam'dır, inançtır, Allah'a olan itikadımızdır. Bundan taviz vermeyelim lütfen, agah olalım. Bakınız, dedik ya üç aylarla müjdeleniyoruz. Ramazanla ruhumuz arınıyor. Teravihlerle, tevbe ve istiğfarlarla, zikir tesbihlerle, iftarlarla, sahurlarla böyle arınıyoruz. O ayda kullanacağımız, kazanacağımız güzel ahlakımızı da bir sonraki Ramazan'a kadar eğer ki azmedelim, Allah bize ömür verirse o ahlak üzere olmaya çalışalım ki, evet, hazırlıksız yakalanmayalım. Kapımız çalındığı zaman dur ben artık müsaade istiyorum, şöyle eşimle dostumla biraz görüşeyim demeye imkan yoktur. İmkan olmayacak. Bu itibarla beraat, bir günahlardan geri olma, günahlardan kurtulma ve cennet beratını, müjdesini veyahut da diplomasını, şehadetnamesini diyeyim, ele almadır. Fıkıhta da onun için bir kaide var. El bera, el aslu, el bera. El beraatu el asıl veyahut da beraat asıldır. Hani suçsuz olan kişi mahkeme kanalıyla ortaya çıktığı zaman, biraz o ifadeyi Arapçasını getiremedim birdenbire. Yani çıktığı zaman Türkçe olarak izah edeyim. Fıkhımıza da geçmiştir bu. Bir kişi suçlanır, yargılanır. Ondan sonra suçsuz olduğu mahkeme, gerçek adaletli bir mahkemede. Tabi dünya mahkemeleri için olur gider, haksızlıklar olur, haklı ortaya çıkarlar ayrı bir şey ama Allah mahkemesinde böyle bir yanılma yok. Onun terazisi hiç şaşmaz. <clears throat> Onun için evet, beraat de böyle bir suçsuz olma, cehennemden azat olma şehadetnamesini Heteyif Şerif biliyorsunuz, diplomamı dersiniz. Ama o bu şehadetnamelerin hiçbirine benzemez. Kuran onu bize de haber veriyor. Onlardan bahsetmek de istemiyorum. Ve tabii gerçek beraat şehadetnamemiz de ahirette elimize al- alacağımız olacaktır. Ama dünyada da al- alıyoruz. Berat gecesinde evet, kimler cehennemliktir, kimler cehennemlikten azat olmuştur, kimler tevbeyle Cenab-ı Allah'a yalvarmıştır da o halinden, eski halinden kurtularak beratını almıştır hususu bu gecede Vazifeli olan, muvazzaf olan melekler tarafından kaydu rapt altına alınır ve tespit edilir. Kimler ölecek? Kimlerin rızkı bol olacak? Kimler fakir fukaraya düşecek? Efendim rüzgarlar ne kadar esecek? Rızık yeryüzünde ne kadar olacak? Kıtlık, kuraklık ne kadar olacak? Bütün bunların hesap kitap alındığı <clears throat> ve daha bilmediğimiz, saymaya da buradan imkan bulamadığımız büyük hadiseler o gecede meydana geliyor, tespit ediliyor. Gecenin ehemmiyetini bunlar size anlatıyor değil mi? O halde korku ile, tevbe ve istiğfarla, gözyaşı ile bu geceleri değerlendirelim ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yaptığı duayı tekrar edelim. Çünkü Ramazan'a ondan sonra da on beş gün kalmış oluyor. Ya Rabbi bize Şaban ayını mübarek eyle ve Ramazan'ı da bize hayırlara vesile eyle şeklinde duası var. Bize bu günleri kavuşturan Rabbimize hamdü sena ile ederek mübarek Berat Kandilinizi de şimdiden tebrik ediyorum ve dualarımla şu garip İslam aleminin ayağa kalkması için dua ediyorum. Ağlıyor İslam alemi. Yıllardan beri ağlıyor. Yıllardan beri ağlıyor. Neden bu? Esen rüzgarımız esmez olmuştur. Tefrikaya düştüğümüz için Rabbimiz ne buyurmuştur? وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Topyekün inananlara hitap ediyor Hazreti Allah. Siz habli metin olan Cenab-ı Allah'ın ipine sımsıkı sarılınız. Eğer böyle yapmaz iseniz o zaman <clears throat> tefrikaya düşersiniz de ondan sonra da rüzgarınız esmez olur, kuvvetiniz kaybolur gider. Yoksa Rabbul Alemin'in vaadi var. İslam'ı zaten tamamlamıştır. Ve incelmiş olsa bile Müslümanlık son söz yine Cenab-ı Allah'ın gönderdiği İslam dini olacaktır. O son sözü söyleyecek. Dünya gözlerini kıyametle kapamadan önce yine İslam hükmü geçerli olacaktır. Onun hükmü gelecek olan Mehdi ile, Hazreti İsa ile ve ona yardımcı olan evet evliya ile, evliyalar, evliya ile birlikte ayağa kalkacaktır, yeniden şahlanacaktır. Biz inanıyoruz ki bu zulümlerin hepsi bitecek. Ama Bu şuur ile de şuurlanmamız lazımdır. Nedir bu İslam beldelerinin hali? Değil mi? Bu zulümler gidiyor, uzadıkça uzuyor, kan gövdeyi götürüyor. Bu münasebetledir ki mümin kardeşlerim, bugünlerde, özellikle her gün Müslüman olarak da birbirimize gıyabında, kendi şahsımız için yaptığımız gibi gıyabımızda, bütün İslam alemi için dualar ederek Cenab-ı Mevla'ya her an yapmalıyız ama bu mübarek gecelerde yapılması lazımdır. Çünkü o zaman kaderi ilahi değişiyor. Dualarımız sayesinde değişiyor. Kaderi mübrem vardır. Yani onlardan ayrı bir konudur. Değişiyor derken bunu da burada size hatırlatmak istiyorum. O halde tekrar dualarımla Berat Kandilinizi tebrik ediyorum. Bütün insanlığa hidayet getirmesini diliyorum. Ve İslam alemine özellikle kurtuluşlar nasip etmesini Rabb-i Zülcelal vel Kemal Hazretlerinden diliyorum. Ve hutbemi burada nice nice kandillere ulaşmamız, hayırlar içerisinde ulaşmamız, şerlerin def olması için, hayırların feth olması için bu mübarek günde, bu mübarek mekanda Rabbimden niyaz ediyorum. Allah'ın selam ve bereketi üzerinize olsun aziz kardeşlerim. Elâ inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kure'el Kur'ânü festemi'u leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyyi. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi. Sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme lebbeyk. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim. Allahümme barik ala Muhammed. Ya Rabbel alemin. Dini mübin İslam sıhhat-ı menfi. Şeriat-i nuri imanı temir. Ehli İslam aziz, mansur, muzaffer eyle.
عباد Allah، إن Allah يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.